Çok ciddi bir baskı geldi A tarafından. Bu yüzden G iki zorlayacak.
Sterben de hasar aldı. Sterben de hasar aldı. Dikkat edelim. Düşmeyelim. Hasar vermeye devam edelim ki bu silahlar iyileştirilemesin.
Hı hı.
İki Guardian'ları var. Kelox silah çekmedi zaten. Ultiyle oynamayı tercih etmişti ve şimdi beş kişi site'e ilerliyorlar.
Oo, çok ses verdiler. Güzel.
Şokoku acaba iş yapar mı? Bunu kullanacak Sasuke. Şu an için çok mümkün olmadı bunun iş yapması. Duvar var ve çok rahat bir şekilde plant'ı aldılar.
Ya iyi sıkıştırdık.
Canları gitmedi ya.
Entry'yi alırsak özellikle arkadan gelecek olan iki oyuncumuz iş yapabilir. Arkayı bekleyen ilk isim onlar da Mixwell. Ve Sterben ön tarafta Luki'yi yakaladı.
Nice lan.
İyi bir başlangıç Sasuke darlamaya devam ediyor. Güzel bir şok oku sarı önüne. Hasar var mı diye bakıyorum.
Aha.
Güzel bir hasar var.
Ay.
Açılarını tazelemeye devam ediyor. Kiwi Avova'yı bulmuş.
Kivi vurdu birine.
Darlamaya devam ediyoruz rakibimizi Mixwell. Güzel bir burst. Krax'ı gördü. Krax onu vurdu.
Nice.
Kelox ön tarafta iki tane kill alıyor.
Döner.
Çözmeye devam ediyor.
Aa, çözdü.
Çözdü.
Bitti! Bitti bitti.
on üç yedi G iki
LOL.
Let's go be.
Nasıl çözdü lan?
ne olduğunu anlayamadı bile.
<laughs>
Şok oldular. Biz harika bir kapanış yapıyoruz yine ve Globalist ekibi sevinç içerisinde.
Krax. Alo. Krax. Alo. <laughs>
Maç bitti.
Biz de sevinç içerisindeyiz.
<laughs>
Seride tabii daha ilk harita olduğunu hatırlatalım.
Nice nice. Samet C'de on iki aydır.
Sevincimizden belki kazandığımızı düşünenler olabilir ama henüz daha ilk harita fakat rakibin seçtiği haritaydı.
Herox on üç aydır. Vesticim otuz altı aydır. Diğer map ne?
Evet, evet.
Ee, Breeze.
Belki <laughs> nasıl duygular bunlar?
Mükemmeldi, mükemmeldi. Yani çok iyi duygular. Yani burada favorilerden birine karşı
Breeze Ascent.